Aç mısın? Sana yiyecek bir şeyler hazırlayayım mı?
Yok canım sağ ol. Şantiyede yedim ben. Ama çay içebilirim.
Tamam, getiririm şimdi.
Mavi. Sana bir şey soracağım. Pembe sana İsmet'le ilgili bir şeyler anlatıyor mu?
Nasıl yani?
Yani Pembe'nin İsmet'le gönlü olabilir mi? Mümkün mü?
Yok canım. Kesinlikle olamaz öyle bir şey. Yani tamam, geçen yemekte bir aşktı meşktı saçmaladı ama...
Saçmaladı derken?
Yani bence İsmet'le dalga geçiyor. Diğer türlüsü zaten olamaz.
Ama İsmet Pembe'nin ona aşık olduğunu düşünüyor.
Ne münasebet canım. Hem bir kere Pembe İsmet'e hayatta bakmaz. Olmaz öyle şey.
Niye istemiyorsun? Bence yakışıyorlar.
İsmet benim kardeşimi mutsuz eder. Yani birazcık sana benzeseydi belki tamam derdim de. Yok.
Nasıl bana benzeseydi?
Yani sen vicdanlısın, duyarlısın. Nerede nasıl konuşman gerektiğini iyi biliyorsun. İnsanlara saygı duyuyorsun. O yüzden de saygı görüyorsun. Ben mesela hiç kimsenin kusurunu yüzüne vurduğunu görmedim bugüne kadar. Mertsin, dürüstsün. Ya bunların hangi biri İsmet'te var?
Vay be. Çok şahane bir insanmışım.
<laughs> Evet öylesin de. Pek mi seviyorsun böbürlenmeyi?
O kadar da kusurum olacak yani.
Ben çay getireyim.
Tamam.